Kıyamet günü insanlar beyaz, duru ve kepekten arınmış undan yapılan çörek gibi bir saha üzerinde toplanırlar. Hadisin ravilerinden biri şu açıklamayı yapmış. O sahada hiç kimse için bir şeye delalet edecek, yol gösterecek dağ, taş gibi herhangi bir alamet, işaret yoktur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de sur üflendiği zaman dağların un ufak olup savrulacağı, yerlerin dümdüz ve bomboş kalacağı, herhangi bir iniş veya yokuşun bulunmayacağı bildirilmektedir. Taha suresi 105 ve 607. ayet-i kerimelerinde. Mahşer meydanına toplanacak insanlar dünyadaki manevi durumlarına göre farklı hallerde oraya gelecekler. Bu hususta Allah'ın Resulü Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kıyamet günü sizler yaya olarak, binitli olarak ve yüzüstü sürünerek mahşer yerine toplanacaksınız buyurmuşlardır. Mahşer meydanına yüzüstü sürünerek gelecek olanlar İslam'ın hidayet nurundan uzak kalan gafillerdir. Rabbim cümlemizi bunlardan muhafaza buyursun. Bu hakikati ayet-i kerimede Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri şöyle bildirmekte. Allah kime hidayet verirse işte doğru yolu bulan odur. Kimi de hidayetten uzak tutarsa artık onlara Allah'tan başka dostları da bulamazsın. Kıyamet gününde onlara kör, dilsiz ve sağır bir halde yüzü koyun haşrederiz. Onların varacağı ve kalacağı yer cehennemdir ki yaklaştıkça onun alevini artırırız buyuruyor Cenab-ı Hak İsra'nın 97. ayet kerimesinde. Yüzü koyun cehenneme sürülüp toplanacak olanlar işte onlar yerlerin ne kötü, en kötü, yolları en sapık olanlardır. Furkan'ın 34. ayetinde. Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle anlatır. Bir kişi gelip ey Allah'ın Resulü, kafir kıyamet günü yüz üzerine nasıl haşrolunur diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Dünyadayken onu iki ayağı üzerine yürüten Allah kıyamet gününde yüzü üzerinde yürütmeye kadir değil midir diye cevabını verir. Hadis-i şerif Katade sonunda şöyle der. Evet, Rabbimizin izzetine yemin ederim ki o kadirdir. Mahşer meydanında vuku bulacak hadiselerden biri de güneşin insanlara yaklaştırılmasıdır. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şeriflerinde şöyle buyurlar. Güneş kıyamet günü diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mil mesafe kalıncaya kadar yaklaştırılır.
İnsanlar işledikleri kötü amelleri kadar tere batarlar. Kimi topuklarına, kimi dizlerine, kimi de kuşak bezlerine kadar ter içinde kalır. Bazılarının ter adeta ağızlarına gem vurulur buyuruyor. Kıyamet günü insanlar mahşer yerine sıkışma, şiddet ve güneşin yaklaşması sebebiyle terleyecektir. Öyle ki dökülen ter 70 zira derinliğinde yere geçecek. Daha sonra yükselerek ağızlarını gemleyecek, hatta kulak memelerine kadar ulaşacaktır. O gün insanlar alemlerin Rabbi için ayağa kalkacaklar. Mutaffifinde لِيَوْمٍ عَظِيمٍ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ diyor Cenab-ı Hak. O gün büyük bir gündür. İnsanlar hepsi ayağa kalkmışlardır. Rabbim o gün bizleri yalnız bırakmasın. İman ile, Kur'an'la göçmeyi nasip eylesin. Dünyada, mahşerde de o hal üzere dirilsin. Yere gelmişken berzah ve ahiret hayatının kendine has şart ve imkanlarının bu dünyadaki hayat şartlarından çok farklı olacağı ifade etmek lazımdır. Bu dünyada güneş yeryüzüne yaklaştırılacak olsa bütün her şey yanar ve kül olur. Yine büyük bir tufan sebebiyle bu cihanın her tarafı sular altında kalsa bütün insanlar ölür. Lakin ahirette ise bu gibi şeyler herkesin kendi haline göre tecelli edeceğinden kıyamet günü güneşin yaklaştırılmasıyla bir günahkar çok büyük azap hissedecek fakat asla ölmeyecek. Çünkü orada ölüm yoktur. Yine güneşin hararetinden mahşer ahalisi terlediği halde herkes kendi teri içinde gark olacak fakat kendi teri yanındakilere asla zarar vermeyecektir. Kıyamet gününde herkesin kendi ışığıyla yürüyeceği hakikati gibidir. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri şöyle buyurur. Mümin erkeklerle mümine kadınları önlerinden ve sağlarından amellerinin nurları aydınlatıp giderken gördüğün günde onlara bugün müjdeniz zemininden ırmaklar akan ve içlerinde ebedi kalacağın cennetler de denir işte. Büyük kurtuluş budur. Münafık erkeklere, münafık kadınların müminlere bizi bekleyin, nurunuzdan bir parça ışık alalım diyeceği günde kendilerine arkanıza dönün de bir ışık arayın denilir. Nihayet onların arasına içinde rahmet dışında münafıklar tarafında azap bulunan ve kapısı olan bir sur çekilir. Hadid suresi 12-13. Ayet-i kerimelerinde Rabbimiz bu şekilde buyurur. O dehşetli mahşer gününde her insanın nuru ancak kendisine yeteceği kadar olup başkasına fayda vermeyecektir. İşte bu husus kıyamet gününün farklı ve harikulade hallerinden biridir. Dünyada bunun misali şuna benzetmektedir. Mümin bir kimse imanın ışığıyla yürür. Yanındaki kafir de küfrünün karanlığı içinde bocalar kalır ve iman nurundan hiç istifade edemez. Keza ama biri de gözü gören birinin yanında yürür ancak o gören kimsenin gözünün nurundan istifade edemez. İmam Şarani Hazretleri mahşer günü insanların dökeceği müthiş ter hususunda şöyle der.
Şu bir muhakkaktır ki o gün terleyen insanlar dünyadayken aziz ve celil olan Allah'ın rızası uğruna cihad etmek, hacca gitmek, oruç tutmak, namaz kılmak, Müslümanlar işlerini görmek, insanlar suyundan içsinler diye kuyular kazmak gibi ameli salihlerde ve hayır işlerinde ter dökmemişlerdir. Bunlardan uzak kalmışlardır. Bu sebeple mahşer meydanında terlere batarlar. Bunun yanında mahşer meydanında beklerken hissettikleri haya, korku ve endişe sebebiyle de ter dökeceklerdir. Mahşer gününün o kadar dehşet verici korkuları vardır ki, kabrinde cennete gideceği müjdelenen insanlara dahi bu ilahi rahmet ve mağfiret unutulacak hallerin yaşanacağı haber verilmiş. Bütün bu korkulardan Cenab-ı Hakk'a sığınmamız gerekmektedir. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle der. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber bulunuyorduk. Kendisine etin kol tarafı ikram edildi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem etin kol tarafını severdi. Ondan bir lokma kopardıktan sonra şöyle buyurdular. Kıyamet gününde insanların efendisi benim. Bu da neden biliyor musunuz? Allah Teala gelmiş gelecek bütün günahlar insanları düz bir yere toplayacak. Orası insanlara bakan kimsenin hepsini görebileceği, onlara seslenen kişinin hepsine sesini duyurabileceği bir yerdir. Güneş onlara yaklaşacak, insanlar sıkıntıdan ve kederden artık dayanamayacak hale gelince ki diğer bir rivayette de bu bekleyişin 70 sene süreceği haber verilmektedir. İçinde bulunduğunuz bu sıkıntıyı, başınıza gelen hali görmüyor musunuz? Halinizi Rabbinize arz ederek size şefaat edecek birini bulmayı düşünmüyor musunuz diyecekler. Bazıları o gün, Sahih Buhari'de aynı hadis var. Babanız beşeriyetin babası Adem Aleyhisselam'a gidiniz diyecekler. İnsanlar beşeriyetin babası Adem Aleyhisselam'a gidip, ey babamız, sen insanlığın babasısın. Seni Allah kudret eliyle yarattı. Sana kendi ruhundan üfledi. Meleklere sana secde etmelerini emretti. Onlar da secde ettiler. Seni cennete yerleştirdi. Rabbine varıp bizim için şefaat et. İçinde bulunduğumuz hali, başımıza gelen derdi görmüyor musun? Baba olarak merhamet etmeyecek misin diyecekler. O da bugün Rabbim çok gazaplıdır. Ne daha önce böylesine gazaplandı ne de bundan sonra böyle gazaplanır. Rabbim o ağaca yaklaşmamayı yasakladı ama ben onu dinlemedim. Asıl benim nefsim şefaat edilmeye muhtaçtır. Benim nefsim, kendi nefsim, kendi nefsim. Siz başkasına gidin, Nuh'a gidin diyecektir. Onlar da beşeriyetin ikinci babası olan Hazreti Nuh Aleyhisselam'a giderek, ey Nuh, yeryüzü halkına gönderilen Resullerin ilkisin, ulul azım peygamberlerden birisin. Allah-u Teala için çok şükreden kul demişti sana. İçinde bulunduğumuz perişan hali görmüyor musun? Başımıza gelenleri görmüyor musun? Rabbinin huzurunda bize şefaat etmeyecek misin diyecekler. O da bugün Rabbim benzeri görülmedik şekilde gazaplandı.
Ne daha önce böylesine gazaplandı ne de bundan sonra böyle gazaplanır. Benim bir duam vardı. Onu da kavmimin aleyhinde beddua olarak kullandım. Asıl benim nefsim şefaat edilmeye muhtaçtır. Benim kendi nefsimi düşünüyorum. Siz başkasına İbrahim'e gidin denir. Karşılık verir. Onlar da İbrahim Aleyhisselam'a giderek ya İbrahim, Allah Zülcelal seni halil edindi, dost edindi. Yeryüzü halk içinde Allah'ın halil dostu sensin. Rabbinin huzurunda bize şefaat et. İçinde bulunduğumuz perişan hali görmüyor musun diyecekler. O da şunları söyleyecek. Bugün Rabbim benzeri görülmedik şekilde gazaplıdır. Ben vaktiyle üç tarizli söz söylemiştim. Asıl kendi nefsime şefaat edilmeye muhtaçtır. Musa'ya gidin diyecek. Musa Aleyhisselam'a vardıklarında o da şöyle, Rabbimin huzurunda bize şefaat et, içinde bulunduğumuz hali görmüyor musun? O da bugün Rabbim çok gazaplıdır. Ben öldürülmesine dair emir almadığım bir adamı hataen öldürdüm. Asıl benim kendim nefsim şefaat edilmeye muhtaçtır. Kendim için ne yapabilirim? Onlar da Hazreti İsa'ya giderek, ey İsa, sen Allah'ın Resulüsün. Onu seni Meryem'e ilka etti, babası dünyaya getirdi. Bizim için Allah'ın huzurunda şefaat et. İçinde bulunduğumuz perişan hali görmüyor musun diyecekler. Hazreti İsa Aleyhisselam da bugün Rabbim benzeri görülmedik şekilde gazaplıdır. Ben kendi nefsimi düşünüyorum. Hiç, ama bir günah zikretmeyerek sonra da asıl benim nefsim şefaat edilmeye muhtaçtır. İnsanlar beni ve annemi tanrı edindiler. Ben kendi nefsimi düşünüyorum diyecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gitmelerini emredecek. Ezan Muhammedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadisin devamında şöyle nakledilmektedir. Onlar da bana gelecek diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya Muhammed, sen Allah'ın Resulü ve son peygamberisin. Allah-u Teala senin gelmiş geçmiş bütün günahlarını bağışlamıştır. Rabbinin huzurunda bize şefaat et, içinde bulunduğumuz perişan hali görmüyor musun diyecekler. Ben de yürüyüp arşın altına geleceğim. Rabbime secdeye kapanacağım. Bu secde tam bir hafta sürecek diyor. Ahmet bin Hanbel hadis rivayet ediyor. Allah-u Teala da daha önce kimseye öğretmediği en güzel hamdü senaları bana ilham edecek. Onlarla uzun müddet hamdü senada bulunduktan sonra Cenab-ı Hak bana, ya Muhammed, secdeden başını kaldır. İşte istediğin sana verilecek, şefaat et, şefaatin kabul edilecek buyuracak. Ben de başımı secdeden kaldıracağım ve Ya Rabbi ümmetimi bağışla, Ya Rabbi ümmetimi kurtar, Ya Rabbi ümmetimi bağışla diye yalvaracağım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kıymetli müminler, çok salatü selam getirin. Doğarken ümmeti dedi, Miraç'ta ümmeti dedi, ölürken ümmeti dedi, kıyamet yine ümmeti diyor. Hep ümmetimi, hep bizi düşünüyor. Biz de ona layık veçhiyle eğer ümmet olabildiysek ne ala, eğer ümmet olamadıysak işimiz küllü perişan. Bir hadis-i şeriflerinde diyor, geçen hadis hafta zikrettik ya. Havzumun başında duracağım. Havzun başında dururken bazıları benden uzaklaştıracak. Ben ümmetimi bana gönderin diyeceğim diyor. Ya Muhammed sen vefat ettikten sonra onlar devri cahiliyenin adetlerini işlediler. Onlar birbirlerinin boyunlarını vurdular. Sen onlardan haberin yok diyecekler ve benden uzaklaştır. Rabbim cümlemizi ondan uzaklaştırılmayan has ümmetlerin eylesin. Ve o zaman bana ya Muhammed ümmetinden hesaba çekilmeyecek olanları cennet kapılarının en sağındaki Babul Eymen'den içeri al. Onlar başkalarıyla beraber cennetin diğer kapılarından da gireceklerdir buyuracak. Canımı kudret elinde yaşatan Allah'a yemin ederim ki cennet kapılarının iki kanadı arasındaki mesafe Mekke ile Bahreyn'deki Hecer veya Mekke ile Suriye'deki bu arasındaki mesafe kadar geniştir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edeceğine sıralarında İzâ câe nasrullah vel feth suresi nazil olunca Subhanallah ve bihamdihi ve estağfurullah ve tuğbileh. Ya Rabbi sana hamd ile, seni hamd ile tesbih eder, noksan sıfatlardan tenzih eder, sana istiğfar eder, günahların bağışlanmasını dilerim sözünü Ayşe validemiz diyor, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok söyledi buyuruyor. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir rivayette de şöyle buyurdular. Rabbimden şefaat için izin isterim, bana izin verilir. Rabbimin huzurunda durup ona şimdi bilmediğim şekilde hamd ederim. Bu hamd cümlelerini o vakit Allahu Teala bana ilham eder. Sonra onun için secdeye kapanırım buyurdular. Ey Muhammed başını kaldır. Şöyle sözün dinlenecek. İşte arzun yerine getirilecek. Şefaat et, şefaatin kabul edilecek buyurulur. Ben de ya Rabbi ümmetim, ümmetim buyuracağım buyuruyor. O kıyamet günü, mahşer günü diğer peygamberler de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şefaat bekleyecekler. Bu nedenle dünyadayken Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sünnet-i seniyyesine sarılalım. Çok salavat-ı şerifeler getirelim. Canı gönülden Resulullah'ı sevelim. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri dünyadayken kabri şerifini ziyaret etmeyi, ahirette de cümlemize şefaatine nail eylesin. Ümmeti Nevaid Hamd adlı sancağı altında cem eylesin. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesi ya Rabbi cümlemize çene kapamak nasip eylesin. İlahi ülkemize ve İslam alemine birlik ve dirlik huzur ihsan eyle. İslam aleminde edilen Müslüman kardeşlerimize yardım kardeşlerim hürriyetlerine kavuştur. Ya Rabbi cümlemize Recep ve Şaban'ı mübarek kıl, bizi Ramazan ayına ulaştır, bayrama kavuştur. Rıza lillahi teala'l Fatiha.